Yozgat ili Boğazlıyan'la Çandır ilçesi arasında kalan İğdeli Göleti'nden bilinçsizce su alınması sonrası kuraklığın da etkisiyle barajda bulunan sular çekilmiş. Balıklar suların yüzünde geziyor. Büyük ihtimal bunlar da alınma imkanı yok. Etraf çok çamur. İnsan hayatı açısından tehlikeli. Küçük balık yavruları ölmüş, yüzeye vurmuş. Bu balıkların alınıp başka bir göle atılma yolunda şans da yok. Eğer gölde bir hastalık varsa bu kez atılan göldeki balıklara hastalık bulaştırıyor. Hayvan sağlığı açısından da uygun değil. Balıklar belli bir derin noktalarda kümelenmiş vaziyette bekliyor.